Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik İkizler Burcu'na. Bakalım İkizler Burcu Şubat ayında neler yaşayacak? Sevgili dostlar. Umarım güzellikler yaşarsınız. Her şey gönlünüzce olur. Evet. Canlarım, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Gönderi butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Beğeni de yaparsanız mutlu olurum. Bu arada özel bakımlar için de Sezgi Tarot'tan bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Biliyorsunuz ismini değiştirdim. Sezgi Tarot oldu. Evet, oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet canlarım, bakalım. Bu ara çok duygusalsın sevgili ikizler. Şöyle yapalım, daha iyi kartları görelim. Çok duygusalsınız, sezgileriniz çok güçlü, rüyalarınız çıkıyor, işaretler alıyorsunuz niyetinizle alakalı. Yani aşk, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, her neyse oturmuş hayaller kuruyorsunuz belki de. Ee, ve yoğun bir dönem, ya yoğun çalışıyorsunuz ya da yoğun çalışacaksınız. Belki de çok sıkıntılarınız var, stresiniz var. Bu yüzden de belinizde, boynunuzda, sırtınızda ağrılar olabilir. Biraz sağlığınıza dikkat edin. Ama güçleniyorsunuz. Bakın, güçleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Artık sıkıntılar bitecek. Çok az kalmış. Ve değnek kralı. Maddi manevi güçleneceksiniz diyorum. Belki kendi işinizi yapıyorsunuz. Belki bir yerlerde e, iyi bir kariyerde çalışıyorsunuz. Çünkü orada güçlenme var. Değnek kralı. Maddi olarak güçleneceksiniz. İyi bir konuma, güçlü bir konuma geliyorsunuz. Ee, ve güneş doğuyor. Bakın, kesinlikle iş sorunu olanlar mutlaka yükseliyorlar. İyi duruma gelecekler. Maddi durumları düzelecek. İlişki ise de çok iyi bir ilişki çıkabilir karşınıza ve güneşli günler, çok mutluluk verecek bir ilişki olabilir.
Ee, ve evet, değişim geliyor. Mahkeme kartı, uyanış, farkındalığınız artıyor. Bakın e, bu ara e, çok fazla e, belki sezgileriniz yükselecek, farkındalığınız artacak, bir şeyleri daha çok hissedeceksiniz. E, spiritüel olarak da bayağı değişim var sizde. Ve yeni bir hayat, bütün sıkıntılarınızdan kurtulacağınızı söylüyor. Dualar ediyorsunuz sevgili dostlar, bu dualar duyuluyor. Merak etmeyin, karşılığı var. Yardım istemişsiniz, mutlaka yardımınız geliyor. Zaten kurtuluş kartı da onu söylüyor. Bütün sıkıntılardan kurtulma var. Ve evet, yardım geliyor. Değnek kraliçesi. Tuttuğunu koparan bir insansın diyor. İsteklerinin peşinden git. Sana yardım edecek kişileri çekebilirsin yanına. Kesinlikle yardım gelecek ve sıkıntıların bitiyor. Kılıçası aniden bir çözüm geliyor sıkıntılarının üstüne. Her neyse sıkıntın, herkes kendi niyetini biliyor. Ee, iş olsun, ilişki olsun, kariyer olsun, eğitim olsun ve güzel bir kazanç, <clears throat> güzel bir kısmet. Ee, tılsımların dokuzlusu. İşse çok güzel kazanç elde edeceksiniz. Geliriniz artıyor. E, ilişki ise çok iyi bir ilişki fırsatı karşınıza çıkacak bekarsanız. Kesinlikle, çünkü güneş de çıktı. Aydınlanıyorsunuz ve değnek prensi. Evet canlarım. Ne diliyorsanız en kısa zamanda gerçekleşecek ateş hızıyla. En yakın zamanda siz sabırsızlanıyorsunuz. E, sinirleniyorsunuz. Şu ara yüküm çok ağır, taşıyamıyorum, ağır geliyor. Ne zaman selamete ereceğim? Selamet çok yakın, merak etmeyin. Bitecek bütün sorunlar ve güçleniyorsunuz demiştim. Hayatınıza denge geliyor bakın. E, şifalanıyorsunuz. Eğer sağlığınızda da bir sorun varsa kesinlikle şifalanacaksınız. Bu şifalanma e, aşkta da, işte de, kariyerde de, eğitimde de e, olacak. Yani şifalanacağınız bir döneme giriyorsunuz. Ve kendinize güveniyorsunuz. Ben her türlü işi yapabilirim, her türlü işi elimden geliyor diyorsunuz. Ki zaten orada büyüme, gelişme var. Ve e, bakın Kupaların ikilisinde çok güzel bir görüşme. Her ne görüşmeyse bu çok olumlu geçecek. Bekarsanız çok iyi bir ilişki. Ruh eşiniz olabilir. Başka bir niyetse kesinlikle olumlu. Ve evet, e, görüyorsunuz burada da e, kupaların dokuzlusu, mutluluk var, huzur var, bolluk var, bereket var. Hadi ikizler, nihayet arzuladığınız e, bolluğa, sağlığa ve ilişkiye kavuşuyorsunuz tabii bekarlar için. Ve yükseliş var. Gerçekten çok güzel çıktı kartlarınız. E, işse kesinlikle iş, kendi işinizde olabilir, başka yerde de çalışacak olabilirsiniz. Bu ilişki ise de mutlaka ve mutlaka statünüz, kariyeriniz, eğitiminiz, durumunuz, konumunuz değişiyor, yükseliyorsunuz. E, huzursuzluk var, uykusuz geceleriniz var, endişeleriniz, pişmanlıklarınız var ama hiçbirine gerek yok diyor. Sadece ulaşmayı arzuladığın sonuca odaklan, hepsi geçecek. Ve araba kartı, yeni bir iş, yeni bir ilişki ya da taşınma, iş değişikliği, yer değişikliği, kariyer değişikliği gerçekleşecek ve değnek ası. Evet. Sürprizlere açık bu yıl, bu ay. Gerçekten çok güzel sürprizler olacak İkizler Burcu. Uzun süredir bu kadar e, olumlu çıkmamıştı kartınız. Dikkatimi çekti. Gerçekten çok güzel çıktı. E, sıkıntıda olan, iş bekleyen, ilişki bekleyen, kariyerde, e, eğitimde artık ne gibi sorunlarınız varsa kesinlikle çözülüyor. Aile içindeki sorunlar. Çok iyi duruma geleceksiniz. Sizin adınıza sevindim dostlar. Evet, bildiğim, tanıdığım kişiler var. Çok sıkıntılıydılar uzun süredir. Nihayet bekledikleri haberler geliyor. Ve seçeneklerini araştır diyor. Diğer olası, olasılıklara bakmanın zamanı geldi. Değişiklik yapmak için iyi bir zamanmış. Evet canlarım. Gerçekten değişiklik geliyor. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Evet, e, geldik videomuzun sonuna. E, beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca gönderi butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.